Tamam. Boğazların mı ağrıyor senin? Ateşin mi var? Ha? Tamam. İyi. Öksürük var mı? Öksürük de var. Tamam. Doktor abla sana yardımcı olacak, tamam mı? İyileştirecek seni birazdan. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Tamam.
Sağ ol ya, Allah razı olsun.
İlk hastası.
Yeni hastanemizin ilk hastası çocuğumuz oldu. Ne şikayetiyle geldiniz efendim?
Ateşi var. Ateşi var.
Tedavisi oldu mu?
Oldu.
Nedir? Senin adın nedir efendim?
Yunus Emre.
Yunus Emre, okula gidiyor musun? Sen ilk hastanemizin ilk hastası oldun. Ne düşünüyorsun?
Mutluyum ben.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Çok mutluyuz.
Nasıl buldunuz yeni hastanemizi?
Çok.
Sadece pansuman için gelmiştim.
Sadece alt katı gezdik ama üst kata çıkarmadılar. Yani dolaştık her tarafı, çok güzel yani. Çok mutluyuz yani.
Uğurlu olsun devlete, millete. Allah razı olsun herkesten. Sebep olandan.
Bugün 14 Mart. Aynı zamanda biz hekimler ve sağlık personeli için tıp bayramı olarak kutluyoruz. Bugün hastanemize taşınmış bulunuyoruz ve açmış bulunmaktayız. Devrek'te bütün vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim. Bundan sonra burada çok daha iyi hizmet vermeye çalışacağız.